Şimdi e, Türkiye'de son on beş yirmi gündür yaşanan e, olaylar e, insanı üzüyor. Aslında olmaması gereken e, hareketler. E, Türkiye'de gerek yerel mahkemelerimizde gerekse uluslararası mahkemelerde açılan davalarda genelde uzun tutukluluk, yargılamanın uzun sürmesi e, gibi davalar var. Bu arada ifade özgürlüğü de <clears throat> bu tip davalar arasında yer almaktadır. Ben e, bugün e, Manisa'ya geldiğimde konferans vereceğimin konusu e, yargılamanın uzun sürmesi. Ama bugün güncel olan konu ifade özgürlüğü. Şimdi e, toplantı ve gösteri yürüyüşlerini de ifade özgürlüğünün kapsamı içerisinde değerlendirmek lazım. Türkiye e, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ni imzalamıştır. Bu sözleşmenin onuncu maddesi e, ifade özgürlüğünü düzenlemektedir. Bugün gelişmiş ülkelerin, e, gelişmiş demokrasilerin kriteri ifade özgürlüğü önündeki sınırların kaldırılmasıdır. Eğer ifade özgürlüğü ne kadar genişse, ne kadar kapsamlıysa demokrasinin de o kadar ileri gittiğini söylemek mümkündür. Ancak Avrupa İnsan Hakları Mah- İnsan Hakları Sözleşmesi'nin onuncu maddesinin ikinci fıkrası bu hakkın, yani ifade özgürlüğünün sınırsız olmadığını göstermektedir. Orada da bazı gerekçelerle, özellikle kamu güvenliği gerekçesiyle ifade özgürlüğünün sınırlanabileceğini kabul etmektedir. Eğer bir ifade özgürlüğü kamu güvenliğini tehdit ediyor ise, vatandaşlar bundan rahatsız oluyor ise, orada ifade özgürlüğünün sınırlanmasını haklı gösteren sebepler de ortaya çıkar. Öyleyse tarafların bu konuda sağduyulu hareket etmesi lazım. İfade özgürlüğü hakkını kullanırken bunun hiçbir zaman suistimal edilmemesi gerekir. İfade özgürlüğünde kin, şiddet, nefret hiçbir zaman olmaması gerekir. Buna karşılık ise, buna karşılık ise kamu otoritesinin de bu konuda biraz e, toleranslı davranması gerekir. Ben bu on beş yirmi gündür Ankara'da işte işe gelip giderken görüyorum ki bir trafikte şey var, rahatlama var. Bu rahatlamanın sebebi nedir?
Vatandaş aracıyla, Aa, bu bir toplantı ve gösteri yürüyüşü vardır, benim aracım hasar görecek, benim aracım yakılacak, yıkılacak diyor. Çocuğunu okula yollamıyor. Niye? Bu toplantı ve gösterişi yürüyüşü esnasında zarar görüyor. Görme ihtimali var. Yani bu konuda tereddütü var. İşte vatandaşın ve kamuoyunun bu konuda endişe duyması biraz önce ifade ettiğim e, ifade özgürlüğü hakkının aslında çok da iyi kullanılmadığını göstermektedir ve bu konuda sınırlama getirmek isteyenlere e, hak da verdiriyor. Öyleyse tarafların bu konuda anlayışla davranıp e, yönetimin, kamu otoritesinin bu konuda toleranslı davranması, toleranslı davranması, ifade özgürlüğü hakkını kullanmak isteyenlerin de kesinlikle bu hakkı suistimal etmemesi lazım. Türkiye'nin bu sorunu aşacağını düşünüyorum. Ee, çok da zor bir olay değildir. Öyle değerlendiriyorum.
Biraz daha e, mesafe olarak uzak olduğu için nüfus olarak az olsa bile kendisi bir merkez teşkil etmiş Demirci gibi e, çok merkezli bir il. E, sanayileşmesi son dönemde çok hızlı olduğu için ve e, çok verimli topraklara sahip olup tarımsal üretimde getirisi yüksek e, grupta olduğu için e, sürekli bir e, göç alan cazibe merkezi konumunda olmuş. Buna bağlı olarak da Türkiye'nin muhtelif yerlerinden, doğudan özellikle özellikle bin dokuz yüz.